Uçurtmayı uçurmamız için önce doğru bir alan bulmamız lazım. Doğru bir konumlandırma yapmamız kendimize lazım. Şimdi uçurtma elimizde, bir tane yardımcımız olacak. Bu annemiz olur, babamız olur, öğretmenimiz olur ama bir arkadaşımız olabilir. Mesela benim bir arkadaşım var, şimdi gelecek. Şuradan tutalım. Bir kişi tutuyor. İpimizin ucunu uçurtmanın tam ortasından gelen şuradaki ipe bağlamamız gerekiyor. Şuraya bağladık. Bir kere sıkı düğüm atarsak yetiyor. Sonra buradaki uçurtmamızın arkasındaki kuyruğu açmamız gerekiyor. Şu kuyruğu sonuna kadar açacağız. Tamam. Burayı tut sen. Sen burayı tutuyorsun. Sonra şimdi bir yardımcımız olacaktı bizim. Şimdi yardımcımız bu kuyruğun bağlı olduğu çıtalarla şuradan tutuyor ve bu şekilde kaldırıyor. Şimdi yardımcımız bu pozisyondayken rüzgarın karşıdan bize gelmesi lazım. Yani uçurtmamız rüzgara karşı duracak. Yalnız bu şekildeyken bizimle, yani uçurtmayı tutanla uçuranın arasındaki mesafe en az 20-25 metre olacak. Emre gel bu tarafa. Hemen tutalım. Şimdi Emre'yi gönderiyoruz. Devam ediyoruz. Aramızdaki mesafeyi ne kadar uzağa gönderirsek uçurtmayı havalandırmak o kadar kolay olacak. Eğer çok yakından böyle 2-3 metreden kaldırmaya çalışırsak uçurtma kendisini yere vurur. Yani uçurtmanın rüzgarı göğüsleyebileceği bir alanı oluşturmamız lazım ona. Mesela bu alan doğru bir alan. Uçurtmayı uçurmak için koşmaya gerek yok. Bu ipimizi yere atıyoruz. İpi elimize tutuyoruz ve bu şekilde çekeceğiz. Bugünkü rüzgar biraz az olduğu için hızlı çekeceğim ama eğer rüzgar fazlaysa hızlı çekmeye bile bir kere çekmenizle uçurtma zaten havalanacak. Şimdi denemesi yapıyoruz. Bırak diye bağıracağım ben. O bıraktığı zaman hızlı bir şekilde kendime doğru çekeceğim uçurtmayı. Bırak!